Evet sevgili izleyenler, bu sabah sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Ekranı başına yeni geçmiş olan izleyicilerimiz için bir kez hatırlatmak istiyoruz. Bugün e, çok değerli konuğumuz e, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Tevfik Güvenal bizlerle birlikte e, kadınlarda görülen kanserleri konuşacağız ve bugün e, bir seri halinde bunu konuşacağız. Bu hafta rahim ağzı kanserlerini konuştuk ve tedavi bölümünde kaldık. Hocam, rahim ağzı kanserlerinin tedavi yöntemlerinden bahsedeceğiz. Neler vardır? Hangi yöntemlerle tedavi yapılır?
Evet.
Buyurun.
Şimdi e, kanseri e, geçmeden önce, kanserin tedavisine geçmeden önce kanser öncüsü lezyonların ki en sık onları görmeye başladık artık Türkiye'de de. Yani o C I N bir, C I N iki, C I N üç dediğimiz kanserden önceki evrelerde ne gibi tedaviler uyguluyoruz?
Hı hı. Hı hı.
Şimdi C I N bir olgularında e, hani biyopsiyle tanınmış C I N bir olgularında biz izliyoruz sadece.
Hı.
Tedaviye gerek görmüyoruz. C I N iki, C I N üç olgularında ise çeşitli tedavi alternatiflerimiz var. İşte yakma, dondurma veya geniş doku çıkarma, işte L I P veya da konizasyon dediğimiz işlemler yapılabiliyor. Tabii burada tedavi yöntemi seçerken mutlaka bizim için en önemli koşullardan bir tanesi hastanın yaşı ve çocuk isteğidir.
Hı hı.
En önemli faktörlerden bir tanesi odur. Hatta kanser gelişmiş, erken evre kanser gelişmiş hastalarda bile doğurganlık bizim için çok önemlidir. Hastanın, ailenin isteği çok önemlidir. Çocuk isteyip istemediği çok önemlidir. Bunlara göre karar veririz. Yani hastanın yaşı çok önemli bir faktör.
Hı hı.
Şimdi C I N iki, C I N üç olgularında sık yaptığımız yöntemlerden, yani dondurma ve yakma işlemleri de yapılabilir ama bunların başarısızlık oranları var. yüzde on gibi tekrar etme olasılığı var.
Hı.
Daha çok biz L I P dediğimiz bir yöntemi ve konizasyon dediğimiz bir yöntemi tercih ediyoruz. Bu L I P dediğimiz yöntemin de bir tane ben şekil üzerinde göstermek istiyorum. Daha uygun olacaktır. Eğer en son şeklimiz vardı. Pardon, buna geçmeden önce belki de en sonda, çok özür dilerim. Yani şey, evet, L I P.
Lip. Hı hı.
E, bakın e, ortadaki koyu görünen e, koyu görünen e, bölgenin hastalıklı bölge olduğunu düşünelim.
Hı.
Ve L I P dediğimiz işte bir elektrik akımına bağlanmış bir aletle, ince bir tel var ucunda.
Hı hı.
O aletle o dokuyu çıkarma şeklinde.
Temiz.
Bu hem bize biyopsi olanağı, evet hem biyopsi olanağı sağlamaktadır.
Kazıyarak.
Hem de dokunun ortadan kalkmasını sağlayan bir işlemdir. Bu L I P dediğimiz bir işlem. Bunu biz genellikle anestezi altında yapıyoruz. Ağrılı olabilecek bir işlemdir.
Hı hı.
Ve e, bunu yaptıktan sonra tabii rahim ağzında korumuş oluyoruz. Hastanın doğurganlığında korumuş olabiliyoruz.
Hı.
E, böyle bir işlem e, yapabiliriz.
Yapılabilir.
E, bunun dışında e, kanser tedavisinde ise ne yapıyoruz? İsterseniz kansere gelmeden önce ben şekillerde gördüm. O konuyu konuşmadık. Kısaca ondan da bahsedelim. Kansere yol açan ve kanser öncüsü lezyonlara yol açan H P V dediğimiz için H P V'ye karşı da bazı aşılar olduğunu e, söylüyoruz.
Evet.
Evet, bir önceki resme geçelim. Şu an bir öncekine, daha öncekine.
Bir iğne aşı, evet.
Evet, bakın burada bugün H P V için dünyada iki tane aşı var.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bu aşılardan da bahsetmeden bu konuyu anlatırken geçmeden olmaz.
Hı hı.
Şimdi bir tanesi Gardasil dediğimiz dörtlü aşı, e, bir tanesi de Cervarix dediğimiz ikili aşı. Dörtlü aşı ne demek? Şimdi e, on altı ve on sekiz demiştik en riskli tipleri ve en çok kansere yol açan tipleri e, H P V on altı ve on sekiz demiştik.
Hı hı. H P V'nin on altı ve on sekizinci.
İşte bu aşılarda hem Gardasil'de hem de Cervarix'te bu virüslere karşı on altı ve on sekizinci tipe karşı koruma sağlıyor.
İkili.
İkili aşıda sadece on altı on sekize karşı, dörtlü aşıda on altı on sekiz yanında genital sihirler dediğimiz, genital sihirlere yol açan altı ve on birinci tiplere karşı da koruyuculuk.
dört. altı ve on birinci.
Yani dörtlü e, derken dört tane tipe karşı koruyucu.
Hı hı.
Gardasil altı on bir bu sihirlere yol açan yüzde doksan sihirlerin nedeni. Onlara karşı koruyucu e, ve on altı on sekize karşı koruyucu. Cervarix'te sadece on altı ve on sekize karşı koruyuculuk söz konusu. Hatta önümüzdeki e, günlerde yaza doğru sanıyorum dokuzlu aşı diğer tiplere karşı da koruma söz konusu.
Öyle mi?
Tabii şimdi bu on altı on sekize karşı koruyucu, yüzde yüz koruyucu e, bu aşılar. Ancak rahim ağzı kanserinin diğer tiplerde gelişen, diğer tiplere bağlı olarak da geliştiğini biliyoruz.
Hı.
Ya dolayısıyla bu aşıları yaptırmış kişiler e, rahim ağzı kanserinin yüzde yüz korunmuş olmuyorlar. Sadece on altı ve on sekizin geliştirdiği kansere karşı koruyucu oluyorlar.
Resmi.
Dolayısıyla bu aşıyı yaptıranlar da yine simir taramalarını e, yaptırmaları e, gerekiyor. Şimdi bu aşıyı kim, aşı nasıl yapılıyor? Bir sonraki resme geçelim. E, aşı üç doz halinde yapılıyor. Mesela bu Gardasil dediğimiz dörtlü aşı yapılıyor sıfırıncı ay, iki ay sonra bir daha yapılıyor, altı ay sonra bir daha yapılıyor.
E, Cervarix dediğimiz aşı, benim e, resmimi kaldırırsanız orada, evet, o da sıfırıncı ayda, birinci ayda ve altıncı ayda yapılıyor.
Ve altıncı ayda.
Hepsi üç doz halinde yapılıyor.
Üçer, üç doz.
Şimdi bu e, aşının bir on yıllık e, koruma şeyini biliyoruz.
Koruyucu.
Daha aşı piyasaya tabii uygulanan on yıl oldu. Daha e, ek bir doz gerekip gerekmediğini bilmiyoruz.
Daha sonraki.
Şu an bu üç dozun yeterli olduğunu söylüyoruz.
Peki hocam, biri dörtlü aşı. Bu kişinin tercihine göre mi yapılıyor aşılar?
E, tabii kişiyi anlatıyoruz biz.
Hı hı.
<clears throat> E, yani sihirlere karşı da koruma söz konusu ama sihir geçirmiş bir kişiye dört aşının bir anlamı yok.
Bir gerek yok.
Onun ikili aşı yaptırması e, gerekir.
Hı hı.
Yani bu tamamen e, işte fiyata bağlı. Ülkenin diyelim devlet anlaşma yapıyorsa, Türkiye'de e, henüz bakanlığın bu aşıyı herkese uygulama durumu söz konusu değil.
Karşılıyor.
İsteyen aileler bu e, aşıyı e, yaptırıyor.
Çok e, ücreti hocam yüksek.
Evet, ücreti biraz pahalı. Tek bir uygulaması iki yüz elli lira civarında.
Hı hı. Tek bir uygulaması iki yüz elli.
Tek bir uygulaması iki aşının fiyatı yaklaşık yedi yüz elli lira, sekiz yüz lira civarında tutuyor üç uygulama.
Yani tamamına bakarsak yedi yüz elli lira.
Peki bu hangi e, kimlere yaptırılabilir?
Kimlere?
Kızlara mı, erkeklere mi?
Evet.
E, dörtlü aşı bugün Amerika'da. Bir sonraki şey e, resimde bu biraz e, küçük görünüyor ama e, ben hani bunu kısaltamadım.
Evet. Sizin
Bu e, Amerika'daki çocuklara uygulanan aşı şeması. Alttan sanıyorum ikinci, benim resmimi kaldırırsanız yine e, alttan ikinci e, olması lazım. dokuz ila on üç yaş arasındaki çocuklara, kız ve erkek çocukların Amerika'da bugün devlet e, bunu öneriyor. Diğer aşılar gibi. Nasıl difteri, tetanoz, boğmaca, işte kızamık aşısı e, gibi.
erkek ve kız çocuklarına yapılıyor.
Bunları evet erkek ve kız çocuklarına bu aşıyı e, evet.
Daha öncesi yapması uygun değil herhalde. dokuz ve on üç yaş.
Evet, dokuz yaşında başlıyor. dokuz, on iki, on üç. Bu aşının en ideal yaşları o yaşlar.
Hı hı.
Ama e, bu aşılar her yaştaki kadına da yapılabiliyor.
Hı.
Bugün elli beş yaşına kadar, hatta cin bir, cin iki, cin üç geçirmiş kişilere de bu aşı öneriliyor. Hatta hastalığın tekrarını önlediği de, önlediği de söyleniyor.
Öyle mi?
Aşının yan etkisine, yan etkisi bilinen ciddi bir yan etkisi yok.
Yan etkisi evet.
Diğer aşılarda olduğu gibi yapılan yerde hafif bir rahatsızlık, bir gün ağrı, lokal bir ağrı olabiliyor.
Lokal olarak. Onun dışında bir yan etkisi yok.
Ee, evet, bu aşı şu an dünyada e, gelişmiş ülkelerin çoğunda kabul edilmiş ve kendi çocuklarına uygulanmasını önerdikleri, bu da Amerika'nın bir hastalıkları önleme sitesi, bir devlet kurumu iki bin on üçteki aşı şeması, hangi yaş grubunda hangi aşılar yapılacak, onun şemasını gösteren resmi sitesinden alınmış bir tablo.
Onları gösteriyor. Evet.
Tabii biraz e, tüm aşılar içerdiği için çok net <laughs> görünmüyor.
Çözünürlük, evet. Evet.
Evet.
Evet hocam.
Şimdi rahim ağzı kanseri tedavisinde burayı tabloyu kaldırabiliriz.
Evet. Ta, tedavisi. Evet.
Ee,
Evet, tabloyu geçebiliriz.
Evet. Şimdi kanser, tabii kanser gelişti. Diyelim cin iki, cin üçün ötesinde bir lezyon var. Kanser gelişti. Biz e, o zaman tedavi yöntemi olarak ne yapıyoruz? E, tabii bunun da evresine göre değişiyor. Çok erken evrede ise, e, tümör küçük boyutlardaysa biz e, bu hastalara rahim ağzını geniş bir şekilde çıkarma, genç hasta, çocuk isteyen bir hastaysa rahim ağzını geniş bir şekilde çıkarma, konizasyon diyoruz ona, veya rahim ağzının tamamını çıkarma şeklinde işlemler yapıl, yapılabiliyor. Ama doğurganlığı tamamlamış, çocuk isteği olmayan, yaşı ilerlemiş hastalarda ise geniş bir şekilde rahmi çıkarma, rahim ağzıyla birlikte rahmin tamamını çıkarma işlemleri uyguluyoruz. Onlar ayrı cerrahi gruba giriyor. Geniş bir ameliyat, büyük bir ameliyat yapıyoruz bu hastalarda.
Ameliyat. Hı hı.
Ama e, artık kanser biraz daha ilerlemiş bir evrede ise bu hastalara ameliyat önermiyoruz. Biz ameliyat e, şansını yitirmiş oluyor bu hastalar. E, direkt ışın tedavisi ve radyoterapi, kemoterapi bu hastalara uygulanabiliyor.
Hiç ameliyat yapılmadan uygulanıyor.
Evet, ameliyat yapılmadan bu hastalara uygulanıyor.
Hocam rahmi tamamen çıkar, çıkardığımız dediğimizde yumurtalıklar da dahil mi yani? Ee,
Şimdi diyelim e, genç bir hasta, e, ilerlemiş bir rahim ağzı kanseri söz konusuysa bu rahmi çıkarıyoruz. Tabii e, bu hani doğurganlığı koruyucu ameliyatların bazı koşulları var. Erken evrede ise tümör küçükse doğurganlığa dikkat alıyoruz.
hı hı.
Ama biraz daha ilerlemişse, rahmin, rahim ağzının dışına doğru taşmışsa o zaman doğurganlığın artık söz konusu olmuyor. Yani hayatı söz konusu oluyor hastanın. Böyle genç hastalarda böyle rahim alma ameliyatları yapıyorsak yumurtalıklarını koruyoruz.
Hı.
Yumurtalıklarını koruyoruz. Hatta yumurtalıklarını ışından zarar görmesin diye e, yumurtalıklarını yukarıya asıyoruz o hastanın ameliyat sırasında. E, ve daha sonra bu ışından sonra bu yumurtalıklarında yumurtlama tekrar gündeme gelebiliyor. Ya da e, bazen e, bunlarda yumurta embriyo işte oluşturma, yumurta hücresini dondurma gibi işlemler de bu hastalarda yapılabiliyor. Bunlar tabii ayrı grup, özel hasta grupları, o seçilmiş hasta grupları oluyor.
Evet. Hocam evet, e, tedavisini konuşurken e, geçtiğimiz hafta sizinle ilgili bir haberimiz e, tele, haber bültenlerimizde yer aldı. Laparoskopi ile bir e, müdahaleniz, bir ameliyatınız oldu. E, arkadaşımızdan rica edelim, o haberi ekrana verirse onun üzerine hocamızdan e, bilgilerini tekrar rica edeceğiz. Evet.
Şimdi tabii bu laparoskopi olsun, robotik cerrahiler olsun son yıllarda teknolojinin gelişmesiyle ortaya çıkan hastalıklar.
Evet. Ses de biz duyabilirsek.
Çocuk annesi İsmihan Yıldırım, hastanede ilk kez gerçekleştirilen kapalı yöntem ameliyatla sağlığına kavuştu. Hastanın durumunun iyi olduğunu, kısa süre sonra taburcu edileceğini anlatan Profesör Doktor Tevfik Güvenal şöyle konuştu.
Hastamız daha önce bir yumurtalık kisti nedeniyle opere olmuştu ama bu yumurtalık kistinin daha sonraki incelemelerinde e, kötü huylu olma olasılığı olduğu için e, daha sonra biz hastayı ikinci kez değerlendirmeye tabi tuttuk. E, bu ameliyatlar klasik olarak normalde karın tamamen açılarak yapılan ameliyatlardır. E, biz Celal Bayar'da ilk kez gerçekleştirdiğimiz bir operasyonla e, kapalı yöntemlerle ekiple e, Solmaz Hanım'la birlikte e, kapalı bir ameliyatı gerçekleştirdik ve hasta e, erken dönemde sağlığına kavuştu e, ve bir an önce de e, kısa sürede taburcusunu gerçekleştirecek.
Ameliyatı başarıyla gerçekleştirilen İsmihan Yıldırım bu hastalık dolayısıyla öleceğini düşündüğünü belirterek sözlerini şöyle sürdürdü.
Öleceğimi düşünüyordum. Bugüne çıkacağımı bilmiyordum. Valla çok memnunum hastanemizden. Allah razı olsun doktorlarımızdan.
Celal Bayar'da böyle bir ameliyat yapılacağını tahmin ediyor muydun?
Etmiyordum.
Şimdi?
Şimdi çok ediyorum yani her türlü olabilir yani ameliyatlar. Doktorlarımız her şeyi yapıyor.
Evet hocam.
Evet, bu evet laparoskop dediğimiz, tabii bu kanser ameliyatlarında biz genellikle uyguladığımız yöntem e, karnı tamamen e, açarak, özellikle yumurtalık kanserlerinde daha sık e, yapıyoruz.
Açık.
E, bu hastamızda yumurtanın bir e, kistik bir yapı nedeniyle ameliyat gerçekleştiriliyor. Daha sonra bunun incelenmesinde malin olduğu, kötü huylu olduğu olunca tabii bu hastalığın yaygınlığını e, hem saptamak için hem de hastalıklı dokuları ortadan uzaklaştırmak için e, buna biz evreleme cerrahisi dediğimiz bir cerrahi e, yaptık.
Hı hı.
Ve e, tabii bu e, son yıllarda dediğim gibi kapalı yöntemler, laparoskopik teknikler, robotik teknikler, bu tabii hastanenin altyapısıyla, bu cihazların hastanede olmasıyla e, orantılı bir şey. E, bu cihazlara sahip olduğumuz için biz de bu hastanı ilk kez Celal Bayar'da böyle kapalı bir yöntemle karnını aşmadan, çünkü hem estetik olarak hem ortaya çıkacak komplikasyonlar olarak daha sonra yaşayacağı sağlık problemleri daha az görülmesi açısından kapalı yöntem daha ideal bir yöntem bu hastalıkta.
Hı hı. Hı hı.
Yine rahim ağzı kanserlerin ameliyatlarında da bu kapalı yöntemler çok daha yüz güldürücü sonuçlar e, veriyor.
Hı hı. Hı hı. Artık uygulanabiliyor.
Ve tabii e, tabii artık uygulanabiliyor. Celal Bayar'da bunu rahatlıkla e, yapabiliyoruz.
Hı hı.
E, burada lenf nodlarının çıkarılması da bu ileri bir cerrahi bir teknik. E, bunların da tabii Celal Bayar'da rahatlıkla yapıldığını e, bir ekip işi tabii e, söyleyebiliriz.
Yapıldı. Evet. Bir ekip işi olmasına rağmen başarılı bir ameliyat ve çok daha konforlu hasta açısından da.
Evet. Evet. Tabii. Tabii.
E...
Erken taburcu oluyor, daha az kanaması söz konusu oluyor, komplikasyon oranımız daha düşük oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Estetik olarak daha iyi oluyor hastalarda tabii.
Hı hı. Hastamızın da ne kadar memnun olduğu yüz ifadesinden belli, çok mutlu olmuş.
Evet.
Evet hocam, e, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
E, önümüzdeki hafta yine e, kanser, kadın kanserleriyle ilgili programımız devam edecek. Bir dizi halinde bunu devam ettirmek istiyoruz. E, bugün rahim ağzı kanserini konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz e, bizlerle paylaştığınız bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyenler, e, bu sabahın sonuna, bu sabah sağlığın sonuna geldik. E, çok değerli hocamız, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Tevfik Güvenal, e, rahim ağzı kanserleri ile ilgili e, bilgilerini bizlerle paylaştı. Yarın sabah bu sabahta buluşuncaya dek şimdilik hoşçakalın.